Bazen işte çözüm olarak düşündüğümüz şeyin kendisi sorun haline dönüşebiliyor. Düşünce böyle bir şey değil mi Berk? Mesela yani insanlar ama düşün işte aklını kullan dediler bize hep. Düşün, bir düşün ya bunu yani falan dedikleri şey. E genelde kliniğe başvuran, yani sana başvuran kişiler şöyle başvuran, yani artık düşünmek istemiyorum. Zihnim içindekileri sil. <laughs> Ya düşüncenin kendisi, düşünme bir problem haline geliyor mu? Klinikte gözlemliyor musun bunu? Ya da kendi hayatında da <laughs> bırak kliniği.
Ee, evet, evet, yani evet, kendi hayatımda da elbette.
<laughs>
Yani e, düşünmek gerçekten çok üst bir yetenek.
Değil mi?
E, hayatın e, yani insan olmamızın temel ayraçlarından bir tanesi.
Ama
E, ve düşünmek, çözüm üretmek anlamında sabahtan akşama kadar yaptığımız iş. Bugün sabah kalktığımızdan buraya gelene kadar ve şimdi senin sorularına dair <laughs> bir çözüm üretmeye çalışıyorum.
<laughs> düşünün, <laughs> çözüm öyle mi diyorsun?
Düşünerek. Normal ve anormal gibi soru. Şimdi şöyle, e, bir noktada düşünce çözüm üretemediği zaman sorunun kendisi haline gelmeye başlıyor. Biz buna ruminasyon ya da kaygı diyoruz.
Hmm.
Ruminasyon e, bir problemi neden sorusuyla yaklaşmak.
Hmm.
Neden sorusunun çoklukla tekli bir yanıtı yoktur. Ve çözüm üretemediğiniz zaman neden sorusunu sormaya başladığınızda düşünce zihinsel dikkat alanınızın tamamını ele geçiriyor ve sizin şu anla şimdiyle kurduğunuz ilişkiyi tamamen bozuyor. E, bu Öykü'nün verdiği örnekte olduğu gibi endişe olursa da geleceğe yönelik oluyor. Aslına bakarsanız ruminasyonda kaygı da bir çözüm stratejisi. Ama problemin
Değil mi? Aslında baş etmek ya da mücadele ediyor olduğunuzu gösteriyor.
aynen, yani bu başka problemlerde de var. Kaygı duyan bir insanın sosyal ortamlarda alkol olarak rahatlaması daha sonra alkol kötüye kullanmasına da yol açabilir. Yani stratejilerimiz kısa vadede işe yarayabilir. Uzun vadedeki dedik bedelleri zaten kişiyi yardıma getiren unsurlar olur.
Doğru, doğru. Yani e, e, düşünmenin tekrarlayıcı olması işte yine yani aslında bizim için faydalı olan bir şeyin miktarının kaçması.
Yani şu, neden benim başıma geldi?
Hmm.
Bunu hak edecek ne, ne yaptım?
Neden ben? Neden benim içinde aslında hep şey var değil mi? Yani bu olay neden olduğundan çok neden ben de duygusal bir sürece geçmiş olmuyor mu kişi? Yani neden ben dediği anda sanki bir hani rasyonel bir yanıt bulmanın ötesine geçip artık duygusal bir yere mi geçiyor?
E, biraz öyle. E, neden ben dediğiniz zaman zaten bütün geçmişinizi masaya <clears throat> yatırmış durumdasınız ve e, çevrenizdeki herkesle de mukayese etmeye başladığınız bir sürecin içine giriyorsunuz.
Bir izolasyon ve mukayese değil mi?
E, Diyalektik davranış terapi, borderline kişilik bozukluğu, yeme bozuklukları gibi alanlarda ve kronik problemlerin tedavisinde kullanılan bir yaklaşım. Diyalektik davranış terapinin bir modu da beceri eğitimi.
Hı hı.
Orada e, radikal kabul becerileriyle ilgili söylenen bir laf vardır. Neden ben yerine her şeyin bir sebebi vardır. Yani biz sebeplerin sonucuyuz.
Hı.
Neden ben e, bir noktada e, bir ruminatif düşüncelerle gelecek inşa edememektir.
Hı hı.
Yani depresyonun da temel sorularından bir tanesidir.
Devam edememeyi değil mi?
Devam edememeyi.
Durduruyor.
Çünkü hep bir yani geçmişi bugüne getirerek, size yapılan haksızlıkları düşünerek, yani bir kurban rolüne kişiyi sokan bir unsur.
Değil mi?
Hayat, evet gerçekten bazen talihsizlikler üst üste geliyor ve bazen bazı insanları çok daha fazla etkileyebiliyor diyebileceğim bir şey yok. Ee, ama neden ben sorusu çoklukla işlevsel bir soru değil ve yanıtı da olmayan bir soru.
Değil mi? Olmayan bir soru.
İçinde de birçok şey var aslında. Başka sorular da var. Neden ben, neden o değil var
Tabii.
Hı, değil mi?
içinde. Aynı zamanda e, her zaman ben var. Yani neden ben? Demek ki ben, evet, hem yine ben hem de tekrar olacak.
Yine ben aslında var değil mi? Yine ben. Hı hı.
Ben şanssızım çünkü veyahut da ben beceriksizim çünkü ya da neyse altında inanç ne varsa onu tekrarlanacağı umutsuzluğunu da e, barındırıyor. Bir de aynı zamanda da hani gelen kişilerin söylediği cümleler bazen gerçekten e, o kadar e, kendilerini de bağlayıcı oluyor ki. Hani dediniz ya, ben böyle hissetmek istemiyorum, ben böyle endişelenmek istemiyorum, ben böyle düşünmek istemiyorum. Bunu aynı zamanda biz ölü insanın dileği diyoruz.
Hı hı.
Yani ben artık en, bıktım, çok haklı bir şekilde geliyor bize. Nasıl? O kadar fazla endişelenmiş, o kadar fazla hayatın sorunlarıyla bununla karşılaşmış ki gerçekten bıkmış. Ama dilediği şey aslında kendi e, içine kendini içine hapseden bir dilek. Olasılıksız olan bir şeyi istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Artık kaygılanmamak istiyor. Aslında ona e, burada anlatmamız gereken çok şey oluyor. Kaygı nedir? Acı nedir? Izdırap nedir?
Hı, İkisinin farkını.
Evet, yani ikisini bir olarak görmeye başlıyor. Kaygı aslında hepimizin hayatında karşılaştığı, karşılaşacağı, yaşayan her insanın karşılaşması e, olağan, bizi hayatta tutan bir duygu. İyi veya kötü olarak onu biz nitelendiriyoruz.
Tabii.
Ve bununla karşılaştığımız zaman e, problem çözücü zihnimiz devreye giriyor ve ortadan kaldırmak istiyor bunu. Çünkü onu olumsuz olarak tanımlıyor bize çocukluğumuzdan itibaren tanımlandığı gibi. Onu ortadan kaldırmak isterken onunla savaşmaya başlıyor.
Evet.
Ve bu sefer <clears throat> acı ya da hani kaygı ortadan kaybolmuyor. Ortadan kaybolmadığı zamansa bu sefer biz ya bu ortadan kaybolmuyorsa Ben tekrar karşılaşacağım bununla. O zaman kaygıdan kaygı duymaya başlıyoruz.
Hmm.
Ondan sonra e, bununla karşılaşıyorum. E, ama o karşılaşmıyor. Ben demek ki ben bir şey yapamıyorum. Kendimize öfkelenmeye başlıyoruz. Ondan sonra e, hep ben böyleydim. Demek ki ben bir yerde bir şey beceremiyorum. Kendimizi üzmeye başlıyoruz. Ondan sonra ya bu hep devam ederse, bakın bir duyguyu kabul etmemenin bedeli onun sürekli olarak artması, artması, artması ve bize bir ızdırap olarak ortaya çıkması.
<laughs>
Ve danışanlar, kişiler bize bu ızdırabı ortadan kaldır diye geliyor. Ama söyledikleri şeyde ızdırap ve acının farkını bilmeden lütfen ben artık acı çekmek istemiyorum diyorlar. Önce onu açıklamamız gerekiyor. Bu ızdırabı aslında ondan kaçmaya çalışmak ortaya çıkartıyor.
Tabii. Yani duygunun kendisi değil aslında.